Mehmet Emin Demirbüken, yirmi dokuz yaşında hastamız göğüs ağrısı şikayetiyle acil servisimize başvurdu. Doktorlarımız ilk değerlendirdiği zaman inferior M I dediğimiz kalp krizinden şüphelendiler. Kardiyoloji uzmanımıza sevk ettiklerinde hocamız hemen anjiyografiye hastamızı aldı. Çok şükür Mehmet Eyüp ilk hastamız oldu. O vesileyle anjiyografi ünitemizi açmış bulunmaktayız. Ee, sorunsuz bir şekilde işlemimizi tamamladık. Hastamızı da gözetim altında tutmaktayız. Daha sonra hastalarımız e, Urfa'ya ve Diyarbakır'a e, kalp krizi, anjiyo ihtiyacı şeklinde sevklerine ihtiyaç olmayacaktır. Burada Siverek'te, ilçemizde e, işlemimizi aktif olarak yapacağız inşallah.
Hatta Urfa'ya niyetlendim ama buradaki anjiyoyu açmışlar. Gayet de başarılı geçti. Şu an gayet de iyiyim.
Ee, burada anjiyo ünitesinin olması hem Diyarbakır'a hem de Urfa'ya yüz kilometre uzaklıkta olan bir ilçede anında müdahale etme şansını getirecektir. Dolayısıyla hem yaşam oranlarını arttıracaktır hem de kalp yetmezliği oranlarını azaltacaktır. Burada ilk anjiyoyu almaktan gurur duyduk. Siverek'imize hayırlı olsun.